Selamlar herkese. Evet, mukaveden çıktık, her zamanki rutinimiz. Eve geçiyorum. Ya da diyorum eve geçmeden e, Meral'e mi çıksam? Meral aradı beni sabah. Uzun zamandır görüşemiyoruz, neredesin Pervin diye. E, Aras'ın dişi çıkmış arkadaşlar. <laughs> Onun müjdesini verdi bana. E, yarın diş buğdayı yapacaklarmış. Bunlar hep yeni adetler ya, ben çok bilmiyorum. E, onunla alakalı bir etkinlik mi oluyor, ne oluyor tam bilmiyorum vallahi. E, onu yapacağız yarın dedi. E, bugün işte evi süsledim falan dedi. Ondan sonra hani gelir misin sen de dedi. <laughs> Dedim gelirim tabii ki, mukabeleden sonra çıkar gelirim dedim. Ama şimdi önce eve mi geçsem, yemek işine mi baksam, sonra Meral'e geçsem ya da direkt Meral'e geçeyim. Ondan sonra bakayım ne yapmış, evi nasıl süslemiş. Çok da merak ediyorum. Aras'ı uzun zamandır görmedim. Çok da merak ediyorum o dişleriyle nasıl oldu, nasıl çıktı o dişler diye. Neyse önce Meral'e geçelim de bakalım. Ee, ondan sonra eve geçeriz arkadaşlar. Epeydir de görmüyorum onu. E, Ramazan ayında biliyorsunuz bir yoğunluk oluyor. E, bir telaş oluyor. Onunla alakalı gün içinde zaten e, mukabele, geç kalkıyorsunuz. Mukabeleydi, yemek telaşıydı, alışveriş vesaire zaten akşam oluyor. Akşam da iftardan sonra teravihdi derken saat geç oluyor zaten. Sonra işte böyle bir yoğunlukla alakalı uzun zamandır görmüyorum Aras'cığımı. Neyse şimdi e, gidip bir göreyim bakalım. Beraberce gideceğiz tabii ki de. Hava o kadar güzel, o kadar güzel ki. Ay nazarım değmesin. Ondan sonra hemen yağmur çamur başlıyor. Çocuklar top oynuyorlar bakın. Ben de geldim zaten eve. Bakın burada kim var? Bakın benim meleğim nasıl büyümüş, nasıl büyümüş. Kurban olsunlar sana be. Artık seni böyle rahat rahat çekebiliyorum Aras. Değil mi annem? Değil mi kuzum? Özlemiş misin sen beni aşkım? He?
Bak bunu yaptırdım.
Bakın sen şuna kendi bildiğini oynarmış. Bak bak bak. Aras, Aras, Aras koş. Ne yapıyorsun annem? Bak bak bak. Ne yapıyorsun kuzum? Senin dişin mi çıktı yavrum? Senin dişin mi çıktı paşam? Anam, anne süslemiş mi evleri? He? Anne süslemiş mi evleri kuzum? Bak, evet aynen. Epeydir görmüyordu ya.
E yani epeydir görmüyor çocuk beni. Normalde o. Beni ilk gördüğünde böyle birazcık ağlamaya başlamıştı. Şimdi artık ağlamıyoruz değil mi oğlum? Oyun oynayacağız şimdi biz değil mi oğlum seninle? Değil mi? <laughs> Ay kurban olsun. Bakın Aras kuşumun ilk dişinin simgesi burada. <laughs> Böyle koymuş Meral bunu buraya. Yarın masaya alacakmış. Burada da neleri varmış. Gerçi bunlar dişle alakalı değil değil mi Meral? Masadaki, tabaktaki şeyler. Doğum gününden kalan mı bunlar?
Ya hiç olanını bulamadım.
Ha. Ha sen bunları yeni mi aldın?
Hiç olanı yok dedi adam.
Ha.
Ben de hani birer tane zaten çok kişi de geleceğini sanmıyorum. Annem, babam.
Olsun. Şöyle bakın perdeyi de süslemiş. Şöyle. Bakın balonlarına da. Böyle.
Seninki kukuli geliyor.
Bakın. Nasıl?
Kukuli dinliyor seninki.
Ciddi misin? <laughs>
Vallahi kız kız arı. Onlara başladı.
Hadi. Kız o kadar oldu mu bu? Allah'ım ya Rabbim. Görmeyeli ne çok şey değişmiş.
Ne var ki?
Ay kurbanım.
Vallahi.
Bakın arkadaşlar Meral'i size gösteriyorum artık. Hani bunu birçok kez bana söylemiştiniz. Hani arkadaşımı da görelim, Meral'i de görelim. O hiç çıkmıyor falan diye. Artık Meral'e dedim ki kız çıkma zamanı geldi artık Aras'la beraber dedi. O da burada arkadaşım Meral. <laughs>
Merhaba herkese.
Üst kat komşum. Paşamız da büyümüş baksanıza nasıl büyümüş nasıl büyümüş. Beni görünce ağladı kız. Allah'ım ya Rabbim. Sen ama artık gülüyoruz gibi sanki.
Yabancıladı ama. Hadi bakalım.
Artık gülüyoruz gibi değil mi paşam?
<laughs>
Değil mi aşkım? Oh! Öpebiliyorum artık değil mi? Bak! Bak orada ablalar var, seni çok merak ediyorlardı. Bak ablalar gördün mü? Vallahi siz gibi ben de görmüyorum uzun zamandır. Meral bugün aramasa ama kaç gündür aklımdasın dedim ya sana da. Vallahi hep aklımdasın. Geleceğim, göreceğim.
Sağ ol, teşekkürler.
Ama bugün seni arayınca dedik ki artık bir fırsat yarat Pervin, bir çık. Bir de böyle ortalığı da süslemiş. Ne kadar da güzel olmuş. Paşamın dişleri de çıkmış. Hayırlısıyla Allah diğerlerini de çıkmak nasip etsin. Değil mi yavrum? Değil mi paşam? He. Arkadaşımı gösterdim size. Kapatıyorum, biraz sohbet edeceğiz biz. Bakın, bakın benim oğlum ayakta duruyor. Bak, bak, bak. Hadi bir şov yapalım annem. Bir şov yapalım hadi. Hadi oğluş. Hadi bir şov yapalım. Şöyle bir ayakta duralım.
Sana bir burun kıvırdı, sonradan düzeltti.
Evet, başta bir burun kıvırdı bana kız bu. Allah'ım ya Rabbim bak. Hadi oğlum bir şov yap sen şöyle bak bas. Bas aşkım. Ha, aa, ne yapıyorsun lan? <laughs> Anne mamalar hazırlasın, biz de burada oyun oynayalım değil mi oğlum? Bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Aras, Aras. Bak burada kim var oğlum? Bak burada kim var? Kız bu büyüdükçe babaya dönüyor.
Evet, evet, baba.
Meral bu babaya dönüyor. Evet, babaya çok benziyor. Babaya çok benziyor benim oğlum. Ama gerçi küçükten beri azar azar benziyordu.
Küçüklük biraz bendim.
Biraz biraz babaya kaydı.
Saçımı çekiyorsun.
Annesi falan da hep hep sen.
Değil mi?
Hep sen diyor.
Aras saçımı çekiyorsun.
Ona, ona benzesin.
Aras. Aras saçımı çekiyorsun.
Yani.
Sağlık olsun bebeğim. Bak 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 bak. Yiyeceğiz. Yemeği pişiyor değil mi?
Yemeği pişiyor.
Heh.
Evet,
Bak. Bak. Hareketlere bak bak bak. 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 Çirkin misin sen ya?
Ben şunu çıkarayım da.
Sen çok mu çirkinsin oğlum? Sen çok mu çirkinsin ya? Allah'ım ya Rabbim, bak şuna bak bak. Bak. Senin dişin mi çıktı ya? Ya senin dişin mi çıktı ya? Sen büyüdün mü yani artık he? Kalk bir de ayakta dur bakayım, şöyle bir şov yap bize. Kalk kalk kalk. Kalk lan. Nasıl büyümüş bu be?
Ay Allah'ım ya.
Kız bu nasıl büyümüş böyle ayakta durmuyor? Oh yavru kuşum. Oh yerim onu. Yer onu Pervin teyze ya. Pervin teyze onu yer, çok özlemiş ya. Güzel bir şey var mı bununla uğraşmak kadar? Bununla uğraşmak kadar güzel bir şey yok ki. Çok çirkin zaten. Çok çirkin.
Yiğit Ali'nin de doğum günü var.
Kimin?
Yiğit Ali'nin.
Öyle mi?
Evet, onlar ayrı kutlayacaklar.
He?
Ee, şöyle, annemler onlara gitmiyor ya.
He. Kaç yaşına giriyor? İki, iki, yo iki mi kız?
Bir.
Ha bir mi? Ay maşallah iki diye düşünüyorum.
Eylül'de bire giriyor.
Ha. Niye iki diye düşündüm ben onu?
O bundan büyük diye belki aklında kaldı.
Ha, onunla alakalı değil mi? Doğru, maşallahı var onun gerçi de. E bundan büyük olacak tabii, yaşına giriyor çocuk Meral.
Evet. O, o e, ha, buna bir şey kan ilacı vereyim. Onun kan ilacını. Ben bir kendi şeyimi içeyim. Vitaminimi yoksa ayakta kalamam ben. Patatesle şeyin pişmesinden ne olur akıllım?
Ya bekleyeceksin iki dakika daha. Akıllım. <laughs> İki dakika daha bekleyeceksin.
Abim de şunun yanaklarını seviyor.
Ya.
Diyor ki şuraları çok tombul.
<laughs> Bak bak bak. Bak kendine bak, kendine bak. Ağlarken çirkin oluyorsun ama daha çok bak. Çirkin oluyorsun daha çok.
Şeyden baktık, e-nabızdan. Boyu falan hani normal mi çizelge yapıyor ya.
Hı.
Kafası kırk dört olması lazım sekizinci ayda.
Hı.
Boyu altmış dokuz.
Bu kadar da prosedüre uygun büyüt yetiştiriyoruz çocuğu.
Boydan.
<laughs> Vallahi bu kadar böyle çizelge şeklinde. Kaç gram bugün yemek verdim Meral? Meral emzirirken öyle yapıyordu. Şu kadar e, emzirdim, şu kadar gram.
He, aynen.
Ben yoruluyordum da o yorulmuyordu.
Vallahi.
<laughs> Ama artık adam oldu bakın.
Ay.
Artık adam oldu.
Kadın doğum uzmanı da dedi ki.
Bakın benim Aras kuşumla biz ne güzel oynuyoruz burada değil mi oğlum?
Hı.
Bak. Bak. Anneannesi artık acıktı benim oğlum.
Allah. Buna çok geç bıraktık.
Benim oğlum acıktı artık be.
Şey de yapıyor. Karnı falan
Çok selam söyle Meral teyzeye.
Çok selam söylüyorum.
Bayramdan sonra geleceğiz inşallah.
Bayramdan sonra geliyoruz biliyor musun? Duymadın. Bayramdan sonra geliyoruz. He, aynen. Kız kardeşi de gelecek Zonguldak'tan.
Aynen biz Kur'an da okutacağız burada Aras'a. Kur'an okumayı süper biliyormuş.
İnşallah. İnşallah.
Kur'an okumayı süper biliyormuş.
Aras'a Kur'an yapacağız Elifçim.
Okuyacak.
Ee, burada bayan yok.
Aras'ın var ya şansı bir güzel gidiyor inşallah.
Yakında hani böyle okuyan. Ben okuyorum ama seri değilim biliyorsun tatlım. Senden bahsettim Meral'e. O kadar çok sevindi ki.
Çocuğa boş yere yollamışlar ya.
Zonguldak dönüşü birlikte geliyoruz tatlım. Sen de burada Kur'an okuyacaksın inşallah.
Kayda niye yollamadın?
Bu paşama. Bu paşama Kur'an okuyacaksın inşallah. Değil mi aşkım?
Ha.
Uyuyacak.
Ben yeşil giydirtirim ya.
Annesi yemek hazırlıyor da.
Gömleği giy.
Yemeği yesin ondan sonra uyuyacak. Ay ezan okunuyor. İkindi ezan okunuyor. Allah'ım. Allah'ım. Batında evden arıyor diyor kendine yiyeceğiz akşama.
Anne lahana niye istemiyorum?
<laughs> Herkesin derdi başka. Herkesin derdi yemek.
Hiç ya. O kadar yeşil.
Herkesin derdi yemek. He getiriyor aşkım. Anne getiriyor sana mama yavrum. Anne getiriyor sana mama yavrum.
Anne patates olur mu ya buna?
<laughs> Yarın toplanacaklar Aras için. Ee, bu diş çıkma için yapılan şey var ya, hani ne oluyor o? Etkinlik diyeyim ben. Yarın toplanacaklar. Anneanne de yarın gelecekmiş buraya. Ay tamam aşkım. Tamam bebeğim. Tamam. Anne geliyor. Getir Meral. Hadi getir yemeğimizi anneciğim.
Lahana bir şey istemiyorum.
Getir yemeğimizi.
Ben şeye, Derya'ya, Anıl'a, onlara mı yollayayım?
Düştü. Onu artık. Bak. Görüşürüz yapalım mı?
Yapacağım mı, yapamayacağım mı bilmiyorum ki.
Görüş.
Hani yapamadım.
Yaparsın bebeğim. Şey var bak. Eğer sen ben yarın gideceğim ya.
Daha içecekler yok.
Kız market şurası alınır. Meral onu ne sıkıntı ediyorsun?
Onu Şener'e yollayayım.
Şey yap. Eğer bu akşam yapacak bir şeyin varsa hani evde söyle bana, beraber yaparız ben namazdan geldiğim zaman.
O da olur.
Ha ha söyle bana yaparız. Yani o konuda sıkıntı yok.
Ne yapalım işte aklıma gelmiyor.
İşte ne düşündün hiç bilmiyorum ki yavrum ya. Ne düşündün hani ne yapılabilir? Dediğim gibi ben namazdan sonra gene gelirim sana. Eşin zaten geç gelecek.
Gelmiyor ki adam on bir buçukta.
He, tamam o zaman.
Gelirse iyi.
Tamam işte o zaman.
Hani biz bir şey yurt dışına doğup büyüsek de orası yurt dışı. Bize bir şey katıyor mu?
Hmm, aynen.
Anne baban bir şeyler yapacak ki şey olsun.
Aynen.
Ne derler ona?
Ya öyle de bebeğim bak yurt dışına değilsin ama ben biz burada doğduk büyüdük.
Tabii.
Ben bile bu tarz şeyleri yeni yeni duymaya başlıyorum. Hani e, tamam bizde zaten yapılmadı da benim çocuklarıma da ben yapmadım diş buğdayı.
Ben de içimde kalmasın. Hmm.
Çünkü o zaman böyle bir şey bilmiyordum. Etkinlik gene ne deniyorsa artık buna işte parti mi etkinlik mi ne deniyorsa yapmadım.
Anladım.
Ama bilseydim ben de yapardım. Ben de hani eksik kalmazdım ama
Ben niye yapıyorum biliyor musun? Bak kırkını yaptım. Hani evde odasını süsledim. Hastaneye süsler götürdüm.
biliyorum, biliyorum.
Şerbetidir bilmem nesidir.
Hepsini biliyorum.
Hepsini yaptım.
Evet.
Doğum gününü inşallah yaparım. Sünnet yapayım dedim.
İnşallah.
Hani böyle bir eğlence ormanın içinde böyle benim kuzenim orada.
İnşallah.
Taşdelen tarafı. Böyle çok güzel bir yer.
Taşdelen'de mi? Madenlerde mi?
Madenler miydi?
Kız madenlerde de var öyle bir yer.
Orada bir tarafta ormanlık bir yer böyle.
Çok hani böyle yürü, yürüyüş alanları falan da var.
Parayla giriyorsun. Ha olabilir.
Ha parayla giriyorsun.
Yok parayla giriyorsun etkinlik oldu mu?
Orası
Düğün müğün oldu mu almıyorlar para.
ha ha şeyde evet orayı biliyorum. Orası şeyde Taşdelen'de evet.
Ha, Taşdelen'de.
Oranın adını unuttum ama.
Benim kuzenim ben de unuttum.
Hmm.
Orada nişanlı yaptı böyle küçük bir yer ama çok güzel süsledi, süslemişler.
Hmm. Evet.
Ben hep sünnet istedim ya. Ben de hiçbir şey eğlence olmadı.
Şey yapsın da bebeğim yaşına girsin ondan sonra yaparız Allah nasip eder.
Ondan sonra da
Aman olsun boş ver sıkıntı etme. O zaman yaparız senin gönlün olacak kadar bir resim çekecek kadar sünnet elbisesi giyecek kadar bir şeyler yaparız. Hiç canını sıkma sen.
aynen ya.
Ben burada olursam o ben ata bindirmiştim Batı'nı biliyor musun?
Ben de davul mavul böyle hani eğlence, düğün gibi. Ben olmadım ya. Ya
Vallahi biz bir salon tuttuk ona.
ciddi mi?
Vallahi sonra e, küçük şey atları var ya neydi onlar?
Midilli.
Midilli atları.
Minik minik.
Aynen mahalleye getirmiştik onu. Ay ne güzeldi. İyi ki de yapmışım. <laughs> Bakın Aras'cığım ne yiyorsun paşam?
Değil mi? Bak.
Ne yiyorsun? Karnabahar mı yiyorsun annem? He? Yarın öbür gün yemezsin şimdi ye. <laughs> Batın abi gibi cırlarsın karnabahar var deyince. He? Değil mi oğlum? Cırlarsın değil mi? İstemiyorum karnabahar yemeyeceğim. <laughs> Büyüyünce öyle oluyorlar çünkü. Oh şimdi ne kadar güzel keyifli yiyor. Bak görüyor musun? Afiyet olsun annem. Afiyet olsun. Anne mamamı yapmış sana oğlum. He. Bırak elini kadının bırak. <laughs> Anne şöyle eve geldim hemen çorbamı koydum ocağa. Yine tarhana çorbası mı diyeceksiniz ama evet. Bu çorbayı sadece ben içtiğim için akşamları. Yani eşim olsa birlikte içeriz. Hani o da çok sever. O yüzden ben kendime sadece tarhana çorbası yapıyorum. Çocuklar içmiyor çünkü. Şöyle kıyma kavuruyorum bir taraftan da. Oğlum sigara böreği istedi de ona hemen sigara böreği de sarayım. Az daha kavrulsun. İçine bir başta soğan atacağım. Şöyle çorbamı bırakmayayım da dibine oturmasın. Aras bebek çok tatlı değil mi? Yavrum her gün biraz daha değişiyor. Canım benim. Oradan geldim apar topar işte hemen dedim şey yapayım. Çorbamı koyayım dedim. Börek sarayım. Vallahi bu akşam başka da bir şey yapmam herhalde. Sigara böreği sararız. Ee, salatamız var. Çorba var. Benim için tabii. Çocuklara da içecek olarak aa, hibiskus var gerçi. Dün akşam yapmıştım ya. Öyle. Biraz çorba içmeye ikna etsem mi acaba?
Neyse bakalım. Ekstra bir şey çıkartırlarsa yaparız. Olmazsa bu akşamlık idare eder bizi. Allah bereket versin. Kavruldu. Az da salça koydum. Biraz kimyon. Çok az nane. Biraz da pul biber koyalım. Biraz da kekik. Hemen şöyle hızlıca sermeye başlayalım bakalım. Şöyle böreklerimiz kızardı. Hemen masayı da kuralım. Salatayı da yaptım zaten. Öyle bakalım. İyi geceler herkese. Vallahi saatler kaç oldu? İki buçuk. İki buçuk oldu. Ben Meral'den şimdi on dakika önce falan indim aşağıya. Namazdan gelince direkt Meral'e çıktım. İşte bir şeyler yaptık orada. Ee, Aras'ı uyuttu. Sonra işte ona yardım ettim. Anca bitti. <laughs> Biraz sohbet muhabbet de ettik. İşte kahve falan da içtik. Orada size hiç çekemedim. Ee, hem şarjım azdı hem de dedim ki çabuk çabuk bitirelim. Çünkü ben de hazırlanacaktım eve geldiğimde. Hem işte böyle bir iki kıyafet falan bir şeyler alacağım. Sonra mutfağımı toparlamadım namaza giderken. E, mutfağımı toplayacağım. İşte bir iki kıyafet hazırlayacağım. Yarın erken çıkmak istiyorum. Bakalım nasip olursa. Eşim almaya gelecek demiştim ya size.
Öyle.
Maalesef eşim gelemedi. Eğer o gelseydi e, pazartesiyi salıyı bekleyecektik gitmek için. E, oğlum da bunu asla kabul etmedi. Kızım da aynı şekilde. Hani bir an önce tatilde gitmek istiyoruz dediler. E, ben de o yüzden dedim hani erken çıkarım. Sürekli seninle irtibatta oluruz dedim eşime. Hani sen merak etme, hani biz, biz geliriz gün içinde, sonuçta bir sıkıntı olmaz.
Dedim biz işte ondan sebep yarın çıkacağız Allah izin verirse. Zonguldak'a kadar tek gideceğim. <laughs> Yani bir sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle de yine de insan böyle bir e, tedirgin oluyor. Ama yani çocuklar yanımda olunca sorun olacağını düşünmüyorum inşallah. Öyle şimdi Meral'den indim. Dediğim gibi mutfağımı toplayayım. Ondan sonra e, öbür türlü hazırız zaten. Yarın kalkınca gideriz inşallah. Şimdi hemen kalkayım, bir sahur hazırlayayım. E, bir şeyler yapayım orada, bakalım ne yerler ne isterler ona göre hafif bir şeyler hazırlayayım. Akşamdan biraz böreğimiz var. E, çay falan içmezler herhalde. Neyse kalkayım, domates, salatalık bir şeyler keseyim. Bir şeyler hazırlayalım. Ondan sonra sahurumuzu yapıp yatalım arkadaşlar. Yarın hayırlısıyla erken kalkıp erken çıkmak istiyorum. E, muhtemelen çok da erken kalkamayacağız gibi görünüyor ama saat üçe geliyor yani. Hayırlısı bakalım inşallah. E, bu videoyu burada kapatıyorum. E, bugün böyle araslı bir video olsun. Bol araslı bir video olsun. <laughs> Yani neyse bakalım. Böyle bir video olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum hanımlar. Yarınki videoda tekrardan görüşmek nasip olsun. Muhtemelen artık Zonguldak'ta görüşürüz. Hoşçakalın.